Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otobüsçülüğe başlıyoruz. Arkadaşlar bu şimdi çıkmazsa ya. Nereden başlayacağız acaba? Hadi ya. Ha, buradan kalkıyoruz arkadaşlar. Diğer Kidaş'a gideceğiz galiba. Buradan kalkıyoruz, Kidaş'a gideceğiz galiba. Buradan kalkıyoruz. Hatırlamıyorum aslında ama çok da değil. Galiba buradan kalkıyorduk. Şey yapıyorduk. Ben niye? Aç. Ya arkadaşlar ya olmuyor ya. Buraya giremiyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın
Heh. Arkadaşlar şimdi bakın yeni otobüsüm nasıl açılıyor.
rica olunur.
Bakın bakın.
İyi yolculuklar
Böyle açılıyor. Arkadaşlar yarın ben video çekemeyeceğim. Çünkü arkadaşımla go-kart'a gideceğim. Evet hadi hadi atıl atıl. Hadi ablam hadi bekletmeyin bekletmeyin. Tam 39 kişiye sığ, tamam her şey yok, rota oluşturuldu. Hadi yalla yalla yalla. Abim.
Arkadaşlar hadi şans artık. Kitaş'a gideceğiz. Yoksa şeye mi gideceğiz?
Rota oluşturuldu.
Eski benim gene aynı yere gittiğim yer. Yani küçük bir kaza, küçük bir kaza. Yani arkadaşlar şans artık. Arkadaşlar galiba Kitaş'a gideceğiz. Ben çünkü parasını ödedim. Altını verdim, 30 altın verdim adama. Yani kandırıcıysa gideceğim, ağzını burnunu kırarım yani. Abi Mahmut abi selamünaleyküm Mahmut abi. Allah Allah. Hemen. Evet. Bakayım. Çok hızlı gittiğimden dolayı. Arkadaşlar ya. Hadi yolla yolla yolla. Arkadaşlar gidiyoruz. Galiba Kidaç'a gidiyoruz çünkü böyle değil diyorlar arkadaşlar. Evet, Kidaç'a gidiyoruz arkadaşlar. Kidaç'a hazırlandım. Bakın yol böyle değildi. Evet böyleymiş ya.
Sağdan çıkın.
Kidaç'a gitmiyoruz. Ben galiba ya da ya bu ne arkadaşlar ya, oyuna parasını verdim. Neyse tanış falan şey yaparım. Ben babama söylerim, ayarlar. He, ben eskiden Kidaç'a gitmiştim. Şey oldu, ben küçüklüğümde video çekmiyordum. Galiba Kidaç'a gidiyoruz. Aynı yoldu galiba. Çünkü çok da hatırlamıyorum. Sadece Kidaç'ın orayı hatırlıyorum.
Ne ya kardeşim ya, bir şöyle manyak mısınız ne? Bu yolu niye yapıyorsunuz? Arkadaşlar manyakları yani. Arkadaşlar ya dönüyorum o yolların yüzünden. Baksanıza döne döne gidiyor manyaklar ya. Sinirime bozdular ama. Neyse. Yola devam edelim. Baksanıza manyak manyak yol yapmışlar. Adamlar. Benim. Ya arkadaşlar ya iki taşa gitmiyoruz galiba. Çok da hatırlamıyorum, bu yol muydu değil miydi? Ne arkadaşlar, o bayağı kalabalık. Abi ne var ya? Abi şoför. Abi ne yapıyorsun? Mahmut abi yaşattık. Oh, yandan da şuraya sırttık. Bu hızda bence yolcular sinirlenmiştir. Ola bu 83, 88. Yemek 82, 98 mutlulukları. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Abi hayırdır? Hayırdır abi. Adam bir an kayboldu ya. Düşünsenize. Geliyor. Şimdi otobüs burada, tamam mı? Otobüs orada geliyor, tamam mı? Şey yapıyor arkadaşlar. Bir baktınız otobüs yok. Otobüs kayboldu. Nereyesin ya? Dur ben şuraya ayırdırayım bir. Döveyim onu. Döv döv döv. Hadi. Yallah kız tam yazıyor. Vur. İşler olarak. Ya bu ne ya, fakir. Fakir ya. Fakir ya. Arkadaşlar fakir ya. Buradaki fakir. Daha birinci şey değilmiş. Benim bana bakın. Benim otobüse bak, o zaman otobüse bak. Abi sen niye kasa almadan götürüyorsun ya? Neyse. Ay elim ağrıdı ya.
Galiba arkadaşlar Fidaş'a bunu göstereyim yani. Adamların ne yaptı belli değil. Gidaç, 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 gidaç. Gidaç, gidaç. Gidaç'a gidiyoruz abi. Abi Allah. Lo. Abi Mahmut abi selamünaleyküm Mahmut abi. Aha arkadaşlar hile buldum. Buradan adamlar geçiyor para ödemeden. Ben de geçerim o zaman. Herkes gitti ya. Biz kaldık burada. Ulan ne ara gitmiş oraya? Arkadaşlar geçiyoruz yani. Ama biliyoruz, biliyoruz. Sana demedik kardeş. Biliyoruz orada da oraya mı gidiyor? Yaş. Bakın. Geçiyor. Allah. Ya kardeşim manyak mısın ya? Manyak. Önünde duruyor manyak ya. Sinir etti beni. Şurada bir sırt attırsam yani. Ya şimdi kesin oraya geçmiştir. Arabaları kaybolmuş biliyor yani. Ya, adam fakir. Açıyorum. Abi selamun aleyküm. Abim. Abim. Abi abi. Arkadaşlar bakın geçiyorum. Rahmani!
Arkadaşlar geçiyoruz böyle işte. Mola saatinde geçiyoruz. Ya şuna bir sinir oluyorum ya bu oyuna ya. Şehir sinir oluyorum. Çarpıyorsun, keşke içinden geçebilsek. Biraz arabalar nasıl kayboluyor, biz de içinden geçelim o zaman yani. Saçma sapan bir şey ya. Biz de kaybolalım o zaman yani. Bunlar kayboluyor. Yani arkadaşlar ya ne kadar da. Arkadaşlar galiba Kitaç'a gitmiyoruz. Evet gitmiyoruz, aynı yol. Ya. Neyse arkadaşlar, ben şey yaptıktan sonra zaten oynarım. Ya Kitaç'a gidemeyeceğiz. Açıyorum Allah'ım. Ya size bu kadar şey yapıyorum Allah Allah. Bu kadar şey yapıyorum. Yani o şey derse eğer ben de nerede çıktı bu diyeceğim. Kesinlikle. Burası Kitaç yoluna benziyor muydu? Benzemiyor muydu? Merhaba, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Kitaç'a gidiyoruz. Ben babama söylerim. Telefon bir atlasın. Çıkardı bir telefonu. En iyi telefon bu. Ama eskiden kalma olduğu için.
Arkadaşlar ya şu harekette. Ne oluyor ya arkadaşlar ya? Devam et Allah Allah. Hadi. Hadi. Heh. Arkadaşlar ne oluyor ya? Burada mı şimdi? Yağmurdan bahsediyor. Arkadaşlar ya gideceğim diye gidemedim, anlamadım ama. Barış noktasına ulaştım.
Varış noktasına ulaştınız.
Abim kaç. Aç kapıyı manyak. Açmıyor ya. Vallahi utanmaz. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.